Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gitar öğreteceğim size. Ee, şimdi bu bu notaları, bu buradaki notaları size öğreteceğim. Gitardan yapacağım yani. Buradakilerini yapın, yapınca zaten öbürleri kolay. Şimdi şu gördüğünüz arkadaşlar bu. iki üç diyor. M, E, M. Bu notamızın adı mi minör. Yani kısacası mi minör bu. Sadece size üç şey öğreteceğim arkadaşlar. Mi minör bu. Bu ilk perdemiz değil, öbür perdemizin yanında şu mi minör var. Şu ilk burası, bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatıyorum. Annemin sesi geliyor. Geldim. Ee, işte onu yaptık, yaptık arkadaşlar. Yani şu en üst şeyin, en üst telin iki altında bu. Bir buraya koyuyoruz, bir de buraya koyuyoruz. Yani bu. Bu. Şimdi sesi bu. Ve gitar ayarlamak isteyenler, gitarın sesi bozuksa Gitar Tuna'dan indirip yapabilirler arkadaşlar. Bu ses çıkacak. Şimdi de La minör. Ve sol majörü de yaptıktan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. La majör. La minör. Pardon, la minör. Şu bir de arkadaşlar yanında M varsa bakın A'nın A M'nin yanında M olduğu için mi minör. Eğer yoksa majör oluyor arkadaşlar. Mesela buna bakın. Bu mi minör yok. Niye? Çünkü yanında M yok. Bakın bunun var. Bunun yok. O zaman bu minör, bu majör. La minörü öğreteceğim. Zaten burada gösteriyor. O da bu böyle arkadaşlar. Gene mi minör yapıyoruz. Şunun bir altı. Bunu da buraya koyuyoruz. Mi minör yapıyoruz. Fakat bu parmağımızı da bir de arkadaşlar gitarda başlar başlamadan söyleyeyim. Şu parmağımız buradan gözükmeyecek. Yani şöyle olacak. Bunu çalarken parmağımız hep böyle olacak. Mesela bakın göstereyim size. Bu parmak burada olacak. Burada olursa kötü duruyor. Ama bakın. O yüzden olmaz. Gitarda hep burada oluyor.
Ee, şimdi la minör, mi minör yapıyoruz ilk ve bu parmağımızı da buraya koyuyoruz. Yok pardon, buraya koyuyoruz arkadaşlar. En altın bir üstüne koyuyoruz. La minörümüz de bu. Şimdi size sol majörü göstereceğim. Yani G. O da arkadaşlar şöyle bir şey. Şu, şu parmağımızı söylemesi ayıp da. Şunu şuraya koyuyoruz. Bunu da öbür parmağımıza buraya koyuyoruz. Onun bir üstüne. Ama perdelere bakın. Birinci perdeye değil, ikinci perdenin en, en üstün bir altı. Üçüncü perdenin en üstüne ve ve üçüncü perdenin de serçe parmağımızda üçüncü perdenin en altına koyuyoruz. Ve bu ses çıkacak. Bunları kullanarak da zaten bir şarkı yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela yapayım. İlk la minör. La minör. Bu da arkadaşlar bare. Bunu ilerleyen zamanlarda size göstereceğim arkadaşlar. Umarım öğrenmişsiniz. Videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.